Hafta sonu İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümünü kutladık. İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han aldı. Emperyalistlerin işgalinden de Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurtardı. Biz her iki atamızla da gurur duyuyoruz. Her ikisini de rahmetle, sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Ama dün Ayasofya Camii'nde devlet ricalinin önünde bir defa daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okunmasını hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Kibir, şımarıklık, hazımsızlık ve yalan kutsal mekan Ayasofya'yı adeta mesken tutmaya başladı. Bir emekli imam bu defa Atatürk'e lanet okumaya cüret etti. O sözleri söylediği Ayasofya'yı, İstanbul'u, Rize'yi ve tüm memleketi emperyalistlerin işgalinden kurtaranın, onların çizmelerinin altından kurtaranın Mustafa Kemal Atatürk olduğunu unuttu, cehaletini sergiledi. İmamın yaptığı suçtur. Büyük bir rezalettir. Ama buna orada oturan devlet ricalinin sessiz kalması da çok daha büyük bir rezalettir. Tarihini bilmeyen kendini bilmez. Bu imam müsveddesine ve ona sessiz kalan devlet ricaline soruyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bugün Ayasofya'da, Sultanahmet'te, Süleymaniye'de ecdadın mukaddes emanetleri üzerinde hak iddia edebilir miydiniz? Bu camilerde, bu camilerimizde Kur'an-ı Kerim tilaveti icra edebilir miydiniz? Aklı, izanı ve azıcık vicdanı olan bunun cevabını bilir. Bugün Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da yaşananlara bir bakın. Bu topraklarda bugün böyle bir zül yaşamıyorsak bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Tarihi keşke Yunan galip gelseydi diyen meczuplardan öğrenenler elbette milletinin tarihini de, milli mücadeleye de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de, bu devletin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de böyle eğri bakar. Ama şunu herkes bilsin. Aziz milletimizin vicdanı çok güçlüdür. Tüm bu eğrileri, hain ve gafilleri mahkum eder, ezip geçer. Tarihimizde Kuvayi Milliyecilerin katli vaciptir diye fetva veren Sarayın Şeyhülislam'ı Dürrizade varsa, o fetvayı yırtıp atan, her kim ki Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye aleyhine fetva verip düşmanlık yapar, bilin ki onların damarlarında kafir kanı akar diyen milletin kahramanı Sütçü İmam da vardır.
Kininin, nefretinin esiri olmuş zavallı bir zihniyete bu ülkenin çocuklarının tertemiz zihinlerinin emanet edilmesi de ayrıca ayrı bir ibret vesilesidir. Nasıl emanet edebiliyorsunuz? Milletimiz o gün o camide olan devlet ricalinin nasıl sustuğunu gördü. Bu rezalete çocuklarının, torunlarının dekor edilmesine göz yuman, buna da sessiz kalanlara yazıklar olsun. Ne güzel demiş Yunus Emre. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Hak hukuk tanımayan, izan yoksunu bir kibre düşmüşlere milletimiz elbette hakkını helal etmeyecektir. Grup Başkan Vekilimiz bu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunmuştur. Ayrıca bizim burada yaptığımız konuşma üzerine savcılar böyle bir suçla ilgili olarak resen harekete geçmelidir. Son olarak bu konuda şunu söyleyeyim. Bu olup bitene sessiz kalanlara, gizli gizli alkış tutanlara, milleti bölenleri ve bundan siyasi medet umanlara milletimizin notunu verdiğini ve bunlara önce seçim sandığına ardından da tarihin çöplüğüne gömeceğinden en ufak bir tereddütümüz de yoktur. Değerli basın mensupları, devlet krizi her gün derinleşiyor. Erdoğan şahsım hükümetini açıkça destekleyen, Erdoğan'a karşı çıkanları alenen tehdit eden, hükümetin polis koruması bile verdiği bir organize suç örgütü elebaşı bir aydır tefrika halinde bir takım kirli ilişkileri ifşa ediyor. Kendi ilişkilerinde itiraf ediyor. Millete hesap vermekten kaçan, bağımsız medyayı yok eden Erdoğan şahsım hükümeti sonunda gerçeği arayan milleti bir suç örgütü elebaşının tefrikalarıyla baş başa bırakma noktasına geldi. Milletin haber alma özgürlüğüne darbe yapmak Erdoğan'a şimdi çok pahalıya mal oluyor. Dün bu suç örgütü elebaşı bir defa daha kendini ihbar etti. Suriye'ye giden silahların Bayırbucak Türkmenlerine gönderilmediğini, El Nusra'ya gittiğini itiraf etti. Daha önce de bir M H P milletvekili Tuğrul Türkeş, vallahi de billahi de o silahlar Türkmenlere gitmiyordu demişti. Bizim Suriye'ye silah gönderme meselesini bir suç örgütü elebaşının ağzından dinleme ihtiyacımız yok. Bu hususlar ülkemizde çok iyi bilinen hususlar. Ve bu husus Türkiye'de çok da mağdur yarattı. Bunlardan biri de bizim değerli arkadaşımız Enis Berberoğlu. Haksız, hukuksuz bir şekilde MİT tırları davasıyla ilişkilendirilerek arkadaşımız hapse atıldı. Sayın Genel Başkanımız buna ve ülkedeki tüm haksızlıklara, hukuksuzluklara, adaletsizliklere karşı Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdü.
Ardından Enis Berberoğlu mahkemede aklandı. Yeniden milletvekili seçildi. Meclise girdi. Ama yönetim bu konudan, bu konunun ortaya çıkmasından o kadar rahatsızdı ki Berberoğlu'nun milletvekilliğini düşürmek için olmadık yargı kumpasları kurdurdu. Meclis Başkanı milletvekilinin hukukuna sahip çıkamadı. Erdoğan'ın vesayeti altındaki mahkemeler Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına bile direndiler. Ama sonunda hak yerini buldu, arkadaşımız meclise döndü. Ben buradan, biz buradan bir kere daha çağrıda bulunuyoruz. Milleti suç örgütü elebaşının açıklamalarına mahkum etmeyin. Enis Berberoğlu davası ile ilgili dosyanın üzerindeki gizlilik kararını derhal kaldırın. Kaldırın da gerçeklerin ne olduğunu milletimiz bir görsün. Erdoğan şahsım hükümetinin bir zamanlar beraber yol yürüdüğü bu suç örgütü elebaşı beni bu silah kaçakçılığı işinde de kullandılar diyor. Mehdi gelecek, ortamı buna göre hazırlamalıyız diyen, bir dönem Erdoğan'a danışmanlık da yapan, devletin resmi güvenlik toplantılarına katılan bir general emeklisinin başında olduğu Sadat şirketinin bu işlerde aracılık yaptığını iddia ediyor. Tabii bu sözlerden sonra bu sorumlulara Mehdi'ye ortam hazırlamak için mi Suriye'de bulundunuz diye soracak bir savcı Türkiye'de yok. Firmada gönül rahatlığıyla iddiaları reddediyor. Suriye'deki iç savaş Türkiye'yi ne yazık ki çok yordu. Emevi Camii'nde namaz kılma hülyası, yanlış kararlar, yanlış politikalar ülkemize çok büyük bedeller ödetti. Devlet akılla ve adaletle yönetilmezse, liyakatsizlik ve beceriksizlikte ısrar edilirse, bu kafayla gidilirse ne yazık ki milletimiz bedel ödemeye de maalesef devam edecek.